Yavaş yavaş. Güneş dikkat et. Bak.
Bu kadar enerjiyi nasıl buluyor hala anlamış değilim.
Küçükken ben de böyleymişim biliyor musun?
Ben hiç değilmişim. Gayet usluymuşum. Yani hayır bari bir tanesi bana benzeseydi en azından olmaz mıydı sanki?
İşte beni ne kadar sevmişsen demek. Üçünü de bana benzetmek istemişsin.
İstedim. Hem de çok istedim. Senin gibi kocaman kalpleri olsun istedim. Tabii bunu isterken o kocaman kalbin yan etkileri olduğunu unutmuşum. Olsun.
Ee, bizim öbür canavarlardan haber var mı?
Var var. Güçlü Kuzey'i sandala bindirmiş. Burcu da Mavi'ye kickboks öğretiyormuş. Tabii hastası ya sözünden çıkmıyor onun. Biz olsak ah.
Bayılır zaten. Ayrı tutunca baş edebiliyoruz diyorlar aslında. Allah. Hoppacık.
Gördünüz mü, gördünüz mü nasıl kaydım?
Anneciğim özür dileriz biz konuşurken kaçırmışız.
Kızdı mı bir tane?
Alıştım, siz hep birbirinize bakıyorsunuz.
Aa bak sen. Nasıl bakıyormuşuz ha?
Dikkatli dikkatli.
Oh, gel bakalım sen şöyle. Demek dikkatli bakıyoruz ha? Dikkatli bakıyorum çünkü... Aslında ben annenin kalbini görmeye çalışıyorum.
Görünüyor mu?
Hı hı. Görünüyor. Ama bir tek ben görebiliyorum. Başkası değil.
Aşk ne demek?
<laughs> Ne demek?
Aşk aslında bir çeşit sevgi. Ama daha başka. Böyle kalplerimiz birleşip tek kalp olmak istiyor gibi.
Ben de aşık olacak mıyım?
Evet tatlım. Evet bir tanem. Sen de günün birinde ile tanışacaksın.
Savaş.
Ama ne demek?
Hı, evet. Ne demekmiş babası? Açıkla bakalım. Ben de merak ettim. Biz bilmiyoruz. Açıkla bakalım hadi.
Büyüdüğün zaman biriyle tanışacaksın.
Hı.
Sonra ona bakmaya doyamadığını fark edeceksin. Sonra bir bakmışsın, aklında hep o var. Onu düşünmeden yapamıyorsun.
Size öyle mi oldu?
Öyle oldu.
Siz nasıl tanıştınız? Ya baba nasıl tanıştınız?
Nasıl anlatacağız?
Ben hazırım.
Emin misin? İyi madem bir yerden başlamak lazım.
Yalnız bu çok uzun bir hikaye.
Dizi gibi mi?
Biraz dizi gibi. Aksiyon, macera, aşk. Ne ararsan var.
Oley!
Evet. Hoppacık.
Gel bakalım.
Şimdi bir zamanlar tatlı küçük bir fırında babasıyla çalışan dünyalar güzeli bir kadın varmış. Harika kurabiyeler yaparmış. Güneşli kurabiyeler.
O gözler bana eskisinden yabancı, gönlümdeki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.